Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Değerli arkadaşlar, iş sağlığı güvenliği ile ilgili saha çalışmalarımız, saha ile ilgili video çalışmalarımız devam ediyor. Bu videomuzda İSG temel eğitimle ilgili katılım formunu nasıl doldurulacak? Genel anlamda biliyorsunuz bu eğitimin düzenlenmesinde, bu tutanaktan hazırlanmasında işveren sorumlu, ancak İş güvenliği uzmanı kendi alanında, iş yeri hekimi de genel anlamda meslek hastalıkları, hijyen konularında bu eğitimleri veriyorlar. Ve bir tutanak tutulması gerekiyor. Katılımcıların tespit edildiği, kimlerin katılıp katılmadığı, hangi konularla ilgili eğitimlerin verildiği, hangi gün, hangi saatlerde, nerede, uzaktan mı, örgün olarak mı verildi, bunların tespitinin yapıldığı bir form olması gerekiyor ki denetimlerde veya bir olumsuzluk yaşandığında bu eğitime katılım formunu gösterelim. Biz çalışanlarımıza bu konuyla ilgili eğitimimizi verdik diyebilelim. Evet, şimdi öncelikle iş yeri ünvanı, birinci satırımızda iş yeri ünvanı olacak arkadaşlar. Şu bölge gördüğünüz gibi iş yeri ile ilgili iş yerinin ünvanı kaşe olabilir. Ve daha sonra eğitim yeri, iş yeri, iş yerinde mi veya iş yeri dışında mı ve eğitimin tarihi. Şimdi eğitim biliyorsunuz 8, 12 ve 16 saat olarak az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli iş yerlerinde 8, 12, 16 saat eğitimler veriliyor arkadaşlar. Bu eğitimler çok tehlikeli işlerde biliyorsunuz yılda bir verilir. Tehlikeli işlerde 2 yılda bir, az tehlikeli işlerde de 3 yılda bir verilir. Ve bunlar tutanak altına tutulur. Tabii bu kadar uzun süreye yayılmıyor. Genel anlamda eğitimler kısa sürede veriliyor ve bitiriliyor. Şimdi çok tehlikeli iş yerlerinde 16 saat veriliyor ve 1 yıl dedik değil mi arkadaşlar? Evet, 1 yıl içinde 16 saat eğitimin verilmesi gerekiyor. Şimdi burada mesela örnek veriyoruz. Burada 4 tane tarihimiz var. 2, 3 ve 4 tane tarih. Yani ben 16 saat eğitim vereceksem bunu 4 güne bölmüşüz ve 4'er saat vereceğiz anlamı çıkar. Veya birer saat verecekseniz arkadaşlar 3 tane 4 tane tutanak tutabilirsiniz. Çünkü birer saat her eğitim verdiğiniz gün ve saat için ayrı bir tutanak tutmamız gerekiyor. Değil mi? Şu gün şu saatte şunlar katıldı. Hemen imza altına alınması ve tutanağın güzel bir şekilde korunması gerekiyor. Yani siz bir tane tarihe veya bir tarih 3-4 tane tarih yazıp bir tane imza atmamanız gerekiyor, attırmamanız gerekiyor. Örnek veriyoruz. Bakın burada ben 4 tane tarih varsa veya 3 tane tarih varsa şurada da bakın 3 tane imza var gördüğünüz gibi.
Yani şu birinci tarihe gelenler, birinci tarihte eğitime gelenler birinci imzayı atacak. İkinci tarihe gelenler ikinci imza, üçüncü tarihte eğitime katılanlar üçüncü imzayı atmış olacaklar. Yani burada tarihler önemli ve imza sayısı tarihe göre olmak zorunda. Ve yine arkadaşlar eğitim saatini yazmamızda fayda var. Örnek veriyorum. 25.07.2022 saat 10-16 arası. Şu bölgeye saati yazabiliriz. Detay önemlidir, iyidir arkadaşlar. Gerekirse kısa bir de kayıt alırsak bizim için de daha iyi olur. Eğitimin süresini yazıyoruz. Eğitim süresinin kaç saat olduğunu yazıyoruz. Dediğim gibi az tehlikeli, tehlikeli ve çok tehlikeli iş yerleri için 8, 12, 16 saat olarak bunları da ne yapmamız lazım? Çok tehlikeli ise 16 saat diyeceğiz. Ama buradaki eğitim saatinde ne yaptık arkadaşlar? 4 saat dedik. Demek ki 16 saate tamamlayacağız. 4 gün bu eğitimi vermemiz gerekiyor. Burada konuları belirtiyoruz, eğitim konularını. Eğitim konuları biliyorsunuz çalışanların iş yerlerinde çalışanların eğitimlerle ilgili bir yönetmeliğimiz var ve orada eğitimin konuları belli. Bu konularla ilgili eğitimleri vermemiz gerekiyor. Bir de son bölümde diğer konular diye bir bölüm var. O diğer konularda da kendi iş yerimize özgün, çalıştığımız iş yerine özgün has tehlikelerle ilgili, risklerle ilgili çalışmalar ve farklı konuların eğitimini verebiliriz. Örnek veriyorum mesela Covid çıktı gibi mesela veya çalıştığınız yerde yüksekte çalışma varsa yüksekte çalışma ile ilgili özel bir eğitim verebilirsiniz. Farklı konu da olabilir, farklı bir iş kolu olabilir. Onunla ilgili nelere dikkat edilmesi gerektiği konusunda eğitim verebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar tutanağımızın son bölümünde, formumuzun son bölümünde katılımcılara şöyle bir sıra numarası veriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 diye kaç kişinin katıldığını, adı soyadı, kimlik numarası, görevi ve birinci imza dedik. Biz buraya 4 tane tarih yazdık. Siz bir tane tarih yazarsınız, bir tane de imza açabilirsiniz. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Burada önemli olan tutanağın içeriği ve tutanakta yazılması gerekenlerin yazılması. Biz 4 tarihe 4 imza yaparız. 3 tarihe 3 imza da yapabilirsiniz. Ama bir tarihe bir imza her geldiğinizde bir tutanak ve bir imza da alabilirsiniz. Ve onları da ne yaparsınız? Dosyalarsınız. Hiç problem olmaz. Ve yine iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi, bunlar eğitimciler değil mi arkadaşlar? Ve bir de işverenin imzasını almamızda fayda var. Bunları imzalamamız gerekiyor. Evet. Bu şekilde arkadaşlar eğitim katılım formumuzu ne yapıyoruz? Tutmuş oluyoruz. Tabii eğitim katılımından sonra da katılanlara Sınav yapılıyor ve düzenlenen sınavda başarılı olanlara birer tane belge veriliyor. Eğitim aldıklarına dair belge veriliyor. Onunla ilgili de bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşabiliriz. Evet. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu önemli bir tutanak. Eğitimler önemli. Daha önceki videomuzda onaylı defterin önemini arz etmiştim size. Bence ikinci derecede önem arz eden iş güvenliği uzmanı için bu eğitimler arkadaşlar. Bu eğitimler çok önemli. Tabii risk değerlendirmesi de önemli ama risk değerlendirmesi bir ekip işidir. Ve ekipte birçok kişinin yer aldığı bir ekiptir. Ama bu eğitimle ilgili işverenin uygun gördüğü genel anlamda iş güvenliği uzmanı tarafından, iş yeri hekimleri tarafından verilen eğitimler ve bu katılım formları da bu şekilde düzenlenmiş oluyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize kazasız, iyi güzel günler, güzel çalışmalar, bereketli kazançlar diliyorum arkadaşlar.